Kamera arkasının bu bölümünde <clears throat> sizlere bu asistan oluşumla beraber hayatımda, sosyal hayatımda heyecan yaratan bir ne diyelim etkinlikten bahsedeceğim. Sempozyumlar. Sempozyuma katılmak, sempozyumda dinleyici ya da bildiriyle katılmak, dinleyici olarak ya da ve sempozyumu bizzat düzenlemek. Ben de herhalde iki tane ulusal, bir tane uluslararası sempozyumu düzenledim. Bizim de 88 yılında başlayan bir Türk Dil Bilimi, Ulusal Türk Dil Bilimi Konferansı vardı. 88'de Hacettepe ile başladı. Kulakları çınlasın Ahmet Kocaman Hoca'nın öncülüğünde yapıldı. Daha sonra her yıl bir üniversite üstleniyor. Ertesi yıl hangi üniversite oldu bilmiyorum ama Adana'daydı herhalde. İşte o sempozyuma Ankara'da zaten dil bilim bölümü iki tane vardı. Biri Hacettepe'de, biri bizde, dil tarihte. O sempozyuma katılanlar bir otobüs tuttular. Daha doğrusu bir otobüsün bütün biletlerini aldılar ve bir otobüs dolusu dil bilimci Ankara'dan Adana'ya yola çıkacak. Ondan sonra ben de hocalardan birine şakayla karışık dedim ki, hocam dedim, bu otobüsün başına bir şey gelirse dedim, Türkiye'deki tek dil bilimci ben olacağım. <laughs> Allah'ım yarabbim, sen yeme içme bunu otobüste anlat herkese. Ama bir gülenler vesaireler. Sonra 90 yılında ilk sempozyuma katılma ve bildiriyle katılma heyecanı yaşadım. İşte hemen hemen ilk çalıştığım konuydu. Bizim Turkish bölümlerinde de geçti. Türkçe'de belirsiz ad tamlaması olmadığını ve bunların olası bileşik olduğunu, potansiyel bileşik olduğunu ama sözlüklere geçmediğini iddia eden bir çalışmaydı. Morfolojik bir takım tanıtlarla vesaireyle. O zaman <clears throat> o <clears throat> oturum başkanlığı da <clears throat> Emel Doğramacı tarafından yapılıyordu ki Emel Doğramacı, İhsan Doğramacı'nın kız kardeşi. Ve Hacettepe İngiliz Edebiyatı Bölüm Başkanıydı herhalde ya da Fen Edebiyat Fakültesi dekanıydı Hacettepe'nin. Yani çok otoriter, çok sert duruşlu bir kadıncağız. Onun yanındaydım. İşte onun yönlendirmesiyle bildirimi sundum. Başta çok heyecanlıydım ama sonra bildiri konusuna girdikçe heyecanınız gidiyor. Yani hikaye anlatmaya başlayınca.
O gün orada öyle bir bildiri sunmuş oldum ilk defa. Sonra ertesi yıl 91'de herhalde İzmir 9 Eylül Üniversitesi aldı. Ben aslında oraya dinleyici olarak katılmak istiyordum. Yani bildiriyle değil, çünkü o ara master doktora programlarına çok konsantreydim. <clears throat> O katıldığım sempozyumda öyle şeyler oldu ki böyle işte sempozyumu düzenleyen hoca yanımda böyle bir James Bond çantayı çıkardı koltukların arasında. Oturuyoruz dinleyici olarak. İçinden paraları sayıyor falan filan. Kürsüde bir hoca çok garip bir şekilde oturum başkanıyla arasında el şakası yaptılar falan. Ben şeyden koptum yani. Bir de herhalde o oturumun sonuna doğru bayağı yorulmuştu insanlar. Ondan sonra dedim ki yani böyle şeyden çıktım. Ne diyelim? Sempozyum heyecanından çıktım. Orada Özcan Başkan Hoca'yla bir ilginç anımız oldu ayaküstü. Hoca geldi işte, hocanın bir yerde çıkmış bir kitabı var. Daha doğrusu bir makalesi var. Onunla 58 yılında mı 60 yılında mı ne ona bir makaleye dayanarak çalışma yapmış. Ondan bahsediyordu. Ondan sonra şimdi dedi yani bu pek bilinmeyen bir şeydir falan yaptı. Sonra ben de o kitabın künyesini hocaya söyledim. Hocam o kitap bende var dedim. Şu kitapçık yani. Hoca çok şaşırdı. Bravo ya dedi falan. İşte orada Özcan Başkan Hoca'yla bir şeyimiz oldu. Ne diyelim? Tanışlığımız oldu. Sonra benim bildiri zamanım geldi. Fakat o zaman konuşmalar biraz uzadığı için aralar falan karışmıştı. Salon da bayağı tenhalaşmıştı. Ben kürsüye çıkınca salon birden dolmaya başladı. Tabii çoğu bizim bölümden arkadaşlar ama bayağı bir fan club'ım varmış herhalde. Orada yalnız ben kürsüye çıktığımda karnıma ağrılar girmeye başlamıştı. Stres ve o işte motivasyon düşüklüğünden. Aslına bakarsanız bildiri konumdan da çok emin değildim. Yani bir şeyler iddia ediyordum ama işte doktora tezi falan aşamasında kafam karışık olduğu için o anlamda hikayeyi anlatırken sakinleşme de olmadı. Ve ben bir ara düşündüm bırakayım yani kürsüdeyken konuşmayı keseyim dedim yani. Çünkü bir taraftan iğneler batıyor mideme. Yani bir taraftan demotive vaziyetteyim. O bir taraftan da Hacettepe'den bir hoca ben konuşurken zarf mazruf diye bir tabir kullanmıştım. Yani bir şeyin içindeki açarsınız falan. İşte leksikon konusunda konuşuyorduk. Hoca hemen oradan oturum başkanı müdahale etti. Ha, bu arada dedi genç nesiller bilmeyebilir. Ben dedi açıklayayım zarf mazruf şudur diye 5 dakikamı aldı.
O ara tabii ben 5 dakika o bir nefes almış oldum ya, biraz toparladım. Sonra bildiriyi de işte kapattım ama herkes fark etti tabii. Yani böyle sallanıyorum neredeyse bir taraftan da. Orada böyle içimden geçti birkaç kere, bırakayım kusura bakmayın ben sunamayacağım deyip. Fakat tabii <laughs> sansasyon olacak yani. Bir de tecrübesizsin. Öyle bir deneyim yaşadım ve ondan sonra herhalde birkaç yıl sempozyumlara katılmadım. <laughs> Tabii o arada doktoraya yoğunlaşmıştım zaten. Yani diyeceğim şöyle, sempozyumlar akademisyenlerin böyle hayatında çok böyle heyecanlı, ondan sonra koşturmalı bir dönemdir. Misafirlik yapıyorsanız eğer, ev sahipliği yapıyorsanız misafirleri, onları mutlu etmek için koşturursunuz. Doğru düz bildirileri dinleyemezsiniz falan. Zaten şimdi o kadar kalabalık oluyor ki bu sempozyumlar 4-5 salonda birden sunuluyor. Ve işte o zamanki benim gibi şimdi yeni yetme olanlar böyle bir heyecan, bir heyecan, yerlerinde duramazlar. Kenara köşeye çekilip bildirilerini okurlar sessizce. Hatta bir keresinde biz Uluslararası Dil Bilimi, Türk Dil Bilimi Konferansı yapıyorduk dil tarihte. Bir Alman arkadaşım geldi bana dedi ki Engin odanı biraz kullanabilir miyim diye. Tabii dedim, herhalde uzanacak yani, bir kanepe vardı benim odada. Ondan sonra bir ara geldim gittim, bir baktım ki yüksek sesle İngilizce kendi bildirisini okuyor. O hafiften şeyden baktım, küçük camı vardı kapının. Ayağa kalkmış bildiriyi öyle okuyor. Yani düşünebiliyor musunuz ne kadar heyecanlı? Yani işte ne kadar sürecek konuşmam diye bakıyor. İşte ayakta sunmak için bir de ses denemesi yapıyor herhalde, değil mi? Yani o yeniler gerçekten büyük heyecan taşırlar. Bazen de hocalar şey yapar. Yeni asistanlara eşlik ederler. Beraber ortak bildiri sunarlar. Ben zaten bunun doktora hocasıyım. Anlatacağı, yani yaptığı çalışmaların fikrini ben verdim. Benim de payım var gibisine. Mesela ben size söyleyeyim, ben o kadar master doktora tezi yaptırdım. Hiçbiriyle ortak bildiri sunmadım. Yani hatta bana tekliflerde de bulundular. Hocam beraber sunalım ya da beraber basalım, yayalım diye. Yok hayır dedim. Bunlar hep sizin emeğiniz. Yani ben akıl veriyorum ama akıl vermek zaten benim görevim. Hoca olarak sana. Akıl vermek senin emeğinin ortağı olmak değildir diye düşündüm. Hani bizzat çalışma yapmadıktan sonra bu bana pek etik gelmiyordu. Ortak bildiri vesaire. Ama bir hoca vardı. Yani gerçekten yeni çocuklara öncülük ediyordu. Fakat inanır mısınız yani 6-7 bildiride ismi vardı. Ve diğer ortak bildirideki asistanların da ikişer üçer tane falan. Hoca da çıkıp ilk başta bir anlatıyordu. Bir iki üç dakikalık giriş yapıyordu. Ondan sonra da asistanlar çıkıp anlatıyordu. Yani böyle bir şey ana leylek yavru şey ördek gibi böyle.
Fakat anlatılanlardan anlıyorsunuz ki hocanın da konusu olmayan, daha önce çalışma yapmadığı alanlarda bildiriler sunuyor. İşte bu hatta o kadar yadırgandı ki daha sonraki konferanslarda, yani kurultaylarda, sempozyumlarda aynı kişinin birden fazla bildiriyle bir tane tek katılabilir, bir tane ortak katılabilir diye sınırlama bile getirildi yani. Bu tarafı da var işin. Onun dışında işte heyecanı olur, akşamları gala yemeği olur, orada insanlar biraz rahatlar, ilk gün bildiri sunanlar yırttık diye rahatlarlar, ertesi gün bildirisi olanlar insanlarla tanışarak daha da heyecanlarını yenerler. Ben şeyi çok gördüm yani, mesela ertesi gün bildirisi var ama akşam yemeğinde oturduğu masada kendi bildirisini anlatıyor. <laughs> Arkadaşlarına, hocalara falan soruyorlar. Yani böyle ilginç bir buluşmalar olur bu tür şeyde. Sonra biz şeyden sonra ben başlattım diye biliyorum. Aslında ilki Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde oldu. Türkçenin Eğitim Öğretimi Kurultayı. Doğu Akdeniz böyle bir kurultay yaptı. Aslında edebiyatçı bir hoca oradaki. Biz de oraya gitmiştik, bildirilerle katıldık. Sonra onu alıp Ankara'ya getirdik ve ikincisini yaptık. Ondan sonra böyle 18-20 yıl boyunca yapıldı. Fakat onun sorunu şuydu, her yıl yapıldığı için belli bir yerden sonra yorgunluk oldu ve aynı üniversitelere tekrar tekrar döndü. O şey başladığı zaman, Türkçenin eğitim öğretimi başladığı zaman bu sefer de Gazi Üniversitesi odaklı bir grup Türkolog da Dünya Dili Türkçe. <laughs> Dünya Dili Türkçe diye sempozyuma başladılar. Tabii çok kalabalık katılım. Dedim ya size, Türk Edebiyatı camiası çok büyük bir camiadır. Yani bölüm olmayan üniversite yok. Bir de Türkçe öğretmenliğini katın, işte ondan sonra edebiyat öğretmenliğini katın vesaire. Filoloji desteği de katın. Çok büyük bir camia, çok kalın kitaplar çıkarmaya başladılar. İçin içine biraz Türkoloji de katılıyordu. Bizde mesela Türkolojiye pek açık değildi dil bilim konferansları, kurultayları. Ama dünya dili biraz daha <clears throat> ne diyelim, eklektik bir yapı sergiliyordu. Daha sonra sempozyumlarla ilgili şeyler başlamaya. Yani yavaş yavaş, şimdi gençken arka sıralara oturursunuz. Yeniyseniz bu arada yavaş yavaş öne doğru gitmeye başlarsınız. Ve en ön sıraya oturmak haline. Artık bu siz yavaş yavaş işiniz bitiyor. Artık emekli olacaksınız demektir. Hatta size kırmızı kart göstereceğini nereden anlarsınız? İşte bazı konferanslara, sempozyumlara davetli konuşmacı olarak gelirsiniz böyle. Özel, özel bir konu seçilir vesaire. Bu demektir ki size yakında kırmızı kart çıkarılacak yani. Hakikaten benim de öyle oldu. En son İzmir'de 9 Eylül'de bir sempozyumda davetli konuşmacı oldum. Bir kere daha bir yerde oldum herhalde falan. Ondan sonra da emekli oldum zaten.